8. Tema: Sanat, Piyano ve Piyanist. Aylardır satılmayı bekleyen kuyruklu piyano diğer müzik aletlerine bakıp iç geçirdi. Dükkanda bulunan flütlerin, gitarların, kemanların çarçabuk sahiplerine kavuştuklarını gördükçe üzüntüsü artıyordu. Çünkü müşterilerin hemen hepsi kendisini beğeniyle inceleseler de almaya yanaşmıyorlardı. Sonsuza kadar burada kalacağını düşünen kuyruklu piyanocuk içinden "Of, of, çalınmaya çalınmaya akordum bozulacak, tuşlarım tuzlanacak, paslanacağım" diye sızlanıyordu. Ne çare ki kuyruklu piyano hem çok büyük hem de çok pahalıydı. Bu yüzden de alıcısı olmuyordu. Giden arkadaşlarının dükkandan ayrılışlarını üzgün üzgün izlediği bir gün iyi giyimli iki adam içeriye girdi, doğruca kuyruklu piyanoya yaklaştı. Piyano öylesine alışmıştı ki insanların onu uzun uzun inceleyip hatta okşayıp sonra da yanından uzaklaşmalarına, gelenlere ilgi göstermedi. Birazdan orkların ya da diğer müzik aletlerinin yanına gidecekler nasıl olsa diye düşünürken uzun boylu genç adam yanındakine, "Doğrusu bu tam aradığım gibi bir piyano," dedi. Kuyruklu piyano kulaklarına inanamadı. Doğru mu duymuştu? Gerçekten onun aradığı gibi bir piyano muydu? Genç adam parmaklarını kuyruklu piyanonun üzerinde gezdirdi. Adamın ince uzun parmaklarını beyaz fil dişi tuşlarında hissettiği an anladı. İşte sonunda onu da alacak birisi çıkmıştı. Adamların alıcı olduğunu dükkan sahibi de anlamış olacak ki ellerini ovuşturarak yanlarına gelmişti. Genç adamın yanındaki göbekli adam, "İyi de bu kadar büyük bir piyanoyu nereye koyacaksın?" diye sorunca kuyruklu piyano yeniden kederlendi. Keşke büzülüp küçülebilseydi de büyüklüğü insanları ürkütmeseydi. Tam kendi kendine kızarken genç adamın, "Aman, düşündüğün şeye bak. Gereksiz birkaç eşyayı çıkarırsak yer açılır. Hem bunun sesi ne kadar temiz, akordu ne kadar iyi" dediğini duydu. Bu övgüyle gururlanan kuyruklu piyanonun gövdesi daha bir parladı. Satış işlemlerinin tamamlanmasını beklerken sevincine diyecek yoktu. Sıra dükkandan ayrılmaya geldiğinde neredeyse kanat takıp uçacaktı. Ama bırakın uçmayı, eşya taşıyıcıları onu yerinden bile kıpırdatamıyorlardı. Adamlar oflayıp pufladıkça kuyruklu piyanoda telaşlanıyor, "Eyvahlar olsun, yoksa yine mi burada kalacağım?" diyordu. Sarı bir kamyonetin arkasına zorlukla da olsa yerleştirilen kuyruklu piyano rahat bir nefes aldı. İşte gidiyordu.
Yol boyu çevresini büyük bir ilgiyle seyretti. Onu görenler de şaşkın şaşkın kendisine baktılar. Çünkü kuyruklu piyano herkesi selamlamak istercesine kapağını kaldırıp kaldırıp indiriyor, derin kasasının içinden çıkardığı pembe la'ları, mor do'ları, yeşil re'leri, kırmızı fa'ları ve turuncu mi'leri yola bırakıveriyordu. Sarı kamyonet sonunda kocaman bir evin kapısında durdu. Eşya taşıyıcıları yine ofladılar, pufladılar ama sonunda kuyruklu piyanoyu geniş bir salona taşımayı başardılar. Penceresinden masmavi gökyüzüyle martıların göründüğü bu salon gerçekten çok güzeldi. Kuyruklu piyano sevinçle bir an önce besteler yapmak, ezgiler mırıldanmak, şarkılar söylemek istiyordu. Uzun boylu genç adam sanki kuyruklu piyanonun duygularını anlamışçasına parmaklarını tuşların üstüne koydu, çalmaya başladı. Her ikisi de etrafa yayılan melodinin verdiği mutlulukla kendilerinden geçtiler. Çevredekilere de onları hayranlıkla dinlemek düştü. Melike Funda Kaynak.